Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kara Kartal. Bugün sizlerle beraber Age of History oynamaya devam ediyoruz. Önceki bölümü izlemediyseniz izleyin çünkü saldırıya uğradık. Kaç milyar kere bakın. Hırvatistan bize savaş açtı. Neden? Niye? Biz hala Sırbistan'la savaştayken ben doğuya saldırma planları yapıyordum. Hatta ordularım bile hazır. Ve ta nereden Kazakistan ve Kamerun bana saldırıyor. Gerçekten delireceğim yani. Hemen bunları şey yapmaya çalışacağım da büyük ihtimalle kabul etmeyecekler. Ben bu işleri hallederken siz de like atıp abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bana çok yardımcı oluyor. Eğer beni desteklerseniz çok iyi olur. Çok şey olurum, umutlanırım ve şey olurum. Her izlediğiniz videoya da like atmayı unutmayın. Çünkü like en önemli şeylerden biri. Neyse, çok da uzatmadan başlayalım. Yani devam edelim aslında. Hadi bakalım. Onlar inşallah barış şeylerini kabul eder. Çünkü saçma salak bana saldırıyorlar yani. Daha çok devletin bana saldırması da mühim. Oha. <laughs> Kazakistan'la şeyi şey yaptım ama Hırvatistan'ı ellemeyeceğim ya. Hırvatistan'ı almak istiyorum. Ya da boş ver. Onu da sonra alırız. Barış yapayım. Kabul ederse Sırbistan öyle bir sıçacak ki. Bir kısmı bu tarafa gitsin. Yok, bu tarafa. Diğeri bu tarafa. Bunlar bu tarafı kontrole gitsin. Bu timi ikiye bölüp ya gönderelim. Güzel. Diye bizim topraklarımıza ve karşı toprakları da almaya başlıyoruz. Güzel. O. Nedense herkes bizi sevmeye başladı. Bir dakika. Kolonizasyon kur. Çad. Bizden yardım istiyor. Hayır. Oğlum bana 44 altın teklif ediyor adam ya. Şu an benim kaç altın var biliyor musun? 46 bin. Kaç milyar katı. Ve Hırvatistan'da kabul etmiş, tamam. Sırbistan çok güzel sıçtı.
Onlar atak yapıyor. Hayır, atak yapamadım. Tamam, bu sefer kaçırmayacağım. Herkes beni sevmeye başladı nedense, anlayamadım. Güçlenince herkes seni seviyor oldu. Neyse. Orduları gönderelim. Aa, şu an tüm ordusunu kullandı. Sıçtı. Ağzına ettim. Bana arkadan saldırmak neymiş göstereceğim ona. Yani Sırbistan da o kadar pestil bir devlet değil. Ya yağma yapmak isterdim de ben insanlara iyi davranıyorum. Evet, Suriye de bende olmuş. Yani alacağım kişiler arkadaş oluyor. Oha. Şeyden dolayı. Bir dakika. Medeniyet görünümünde 3. sıradayız. Çok iyi. Dünya eyalet konumunda ise 5.yiz. Yok. 6. ya da 7. Neyse. Bence devam edelim. Neyse, bu bölüm doğuyu işgal edeceğiz. Sırbistan'ı püskürteceğiz. Ve bu bölüm kısa olacak. Yani önceki bölümler gibi ben önceki oyunlarımda siz video çekmiyorken ben bu oyunu oynuyordum. İran mı? Ne? Hırvatistan'a karşı savaşa hazırlanıyor. Tamam. Ettim, sıkıntı değil. Alırız. Ekonomi tavan yaptı zaten. Şu an. Hı. Savaş hazırlığımız olduğundan hızlıca. Keşke vermeseydim savaş hazırlığı ya. Neyse. Bu birliğin ne olduğu için sorabilirdiniz. Ama o birlik hala bu iş için değil. Bekleyin. Ben size göstereceğim bu birlikleri. Biraz daha yaptım. Yok, bu dursun bir. Tamam. İran benim şeylerin üstünden gelip Hırvatistan'a şey yapacakmış. İşe bak. Bunları Budva'ya gönderdim. Hepsini göndermeyecektim ah be. İşte ben burada gene birazcık orada bıraktım. Bir dakika lan. He, arkadaş olduğumuz için görebiliyorum. Güzelmiş. Bir bayağı bir savaşımız var şu an. Şu yeri bitirelim de. Aa, yanlışlıkla yağmaladım. Of. Ben yağmalamak istemiyordum. Yanlışlıkla bastım. Of. Neyse. Oyun kaydedildi. Yağmamız tamamlandı. İstemiyordum. Neyse. Aa, son bir tur kalmış. O zaman ekipleri bu tarafa sürelim. Buradakiler de bu tarafa gelmek üzere. Evet, savaştayız. İran hala birlik getiriyor. Oha lan. Gözlerime yaş geldi. Neyse, saldırmaya başlayalım. Zaten saldıracaktım da neyse. Şurayı alalım. Gönderdim. Şu an eyalet şeyimiz de güzel. Bu birlikler buradan, aşağıdakiler geldi gelecek. Ama onlar oraya geldiği gibi şak diye alacak. Neden bu kadar birlik gönderdiğimi şey yapıyorsanız Avrupa'yı domine etmek için. Ya hazırda dursun Roma, ben Bulgarlardan ve Romanlardan korkuyorum şu an. İlişkilerimi geliştireceğim ondan dolayı. Durum niye gönderdim bunları? Hala İranlar geliyor ha.
Şu an yapabileceğimiz bir şey yok gibi ya. Yarısını bu tarafa, yarısını da bu tarafı savunmaya gönderdim. Evet, devam edelim. Sanırım bu 4. bölüme geçecek ya. Ben gene Avrupa'yı domine edemedim. Ya Avrupa'yı domine ettim de doğuya saldıramadım. O da 4. bölüme kalacak büyük ihtimalle. Of of. Neyse. Bunları tost yapmak için arkadan sıkıştıracağım. Minnak bir birlik buraya. Jagre'yi bu tarafa gidemiyoruz. O zaman bu tarafa. Tamam. İran da yeni geliyor. Savaş başlayalı kaç gün oldu? İşte Tekirdağ değil de. Oha, burada da açık yetiştiremiyormuş. Tamam. Bu tarafta hiç birliği kalmadı. Kalan birliklerle de bu taraftan tost yapacağız oraya. Şeyler de geldi. Ya İranlar da bir şey yapsın. Bir kısmı buraya, bir kısmı buraya. Bizi tost yapmaya başladık bile.
Fena ordumuz var. Onu da 4. bölümde Bulgarlar için saklayacağım. İranlar da boşuna geldi. Yani ben püskürtürdüm. Hatta hiçbir şey değişmedi. Bayağı büyük bir ordumuz var artık Avrupa'da. Oha. Bakayım. Dünya siyasında birinciyiz şu an. Of. Fena. Ama bir sürü asimilasyon yapmam lazım. Hırvatistan'ı aldım. Ama ben İran'a da bir parça vermek istiyorum ama şurayı veririm İran'a. Tamam, kabul edildi. Leskova'ya bu birliklerimi gönderdim. Büyük ihtimalle bu 4. bölümü de yapmam gerekecek. Ve bayağı bir asimile yapmam lazım. Boom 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 boom. Daha çok. Ay şeyim bitmiş. Biraz şey yapalım. Araştırmayı %35 yapalım. Kaldı mı asimilasyon? Biraz şey kasayım. Veles'te 41. Tamam, Veles'i 41 yaptım.
Onayla. Burayı 30. Kopya 15. Ay, bayağı uğraştım. Arkadaşlar ben buralara 50-50 verince çok para gidiyor. Ondan dolayı azaltarak yapıyorum. De Yunanistan'a da yapmamız lazım bir sürü. Ay, isterseniz ben buraları kendimi yaparım. Neyse, daha da yapacak bir şey kalmadı zaten bu bölümde. Evet arkadaşlar, bu bir bölümün daha sonuna geldik. Yarın veya başka bir gün veya başka bir hafta veya başka bir ay veya başka bir yıl, ne olursa olsun izlemeye devam edin ve benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.